Ayşe yavrum dostayı dinle bak senin için istek verdim anam yerim seni yavrum. Biz de birkaç kere dedim bırak peşim artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi bize ancak ayıyı bakır köy tımarhanesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim sen de bu sevgiyi katı gibi tettin. Sevgiyim aşkınla başım belada seni düşürürken uyumuşum elada devam ettim. Bak dinle o zaman. Bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumruk göğsün gözlerin. Bak, bak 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 kapatma telefonu kapatma kızım bak kaçayım seni. Allah'ına kitaba kaçayım. Kitaba. Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü ayağı edemedik biz ya.